Rüyada sürpriz görmek, kişinin kalbinde ruhunda ilgi görme, sevme sevilme isteklerine yorumlanır. Gerçek yaşamda şaşırtıcı olaylar güzel sürpriz veya kötü sürpriz olarak kolayca değerlendirilebilir ancak rüyada sürpriz görmek bazen tersi şekilde de çıkabilir. Bu nedenle rüyanın bütünsel yorumlanmasına etki edecek detayların ifadelerine de bakmak gerekebilir. Rüyada sürpriz görmek, genel anlamda kişinin duran yaşamında ani bir hareketlilik olacağı anlamına gelir. Kişiye veya duruma göre değişebilen sürpriz rüyaları, bir hediye almaya, bir dostun veya tanıdığın görülmesine, çok istenen bir şeyin olmasına, bir evlada ya da yaşamsal konularda herhangi bir gelişmeye yorulur. Rüyada sürpriz ziyaret görmek. Rüyasında beklemediği bir insanın ziyaretine geldiğini gören kişi gerçekte de o insan ile karşılaşır veya ondan bir haber alır. Kendisinin bir kişiye sürpriz yaparak ziyarete gittiğini gören kişi de yakın zamanda o kişiden haber alır ve bir yola gider. Rüyada sürpriz evlilik görmek. Rüya gören kişinin sürpriz bir şekilde kendisinin evlendiğini görmesi, çok ani bir şekilde hayatında radikal kararlar alacağına işaret eder. Rüyada başka birinin sürpriz bir evlilik yaptığını gören kişi de çok şaşıracağı olaylara tanık olur. Rüyada sürpriz hediye görmek. Rüyada görülen sürpriz hediye, kişinin ailesi, dostları ve ahbapları tarafından değer göreceğinin, duygusal anlar yaşayarak geleceğe hoş hatıralar taşıyacağının, sevineceğinin müjdesidir. Rüyadaki hediyenin türüne göre yorumlanması gereken, rüya genel anlamda iyilik ve güzellikler getirir.